Hasan emmi öldü diye <laughs> mi? Hayır, ölmedi. <laughs> Nasıl ölmez? Aa! Ne bileyim ben. Ölmesi lazım. <laughs> Allah pek iyi gördün. Öyle. Ha, iyi ki geldin. Ahirete göçüm yakın. Sana vasiyetimi bildireyim. Apartmanlarımı ve bakkal dükkanımı Kayseri'deki yeğenim Şakir'e bırakıyorum. Sana da bankadaki ah. Evet, bir bankadaki sana be, konuşsana! Sana Sana da bankadaki bin liramı... ...Fakirlere dağıtmak düşüyor. Öldün ha! Bana bir şey bırakmadan nasıl ölürsün? Diril ulan diril! Bana ne kaldığını söyle, söyle! <laughs> bir bok kalmadı. işi tamam, gebermiş. Şimdi ne yapacağız? Bütün ümidimiz amcanın mirasındaydı. Kaldık mı beş parasız? Merak etme hanım, her şeyin bir çaresi vardır. <laughs> Dükkanı ve apartmanları bir sahte evrakla üzerimize geçireceğiz. Amcanın yeğeni geldiği zaman hava alır. <gülüyor> <gülüyor> Beni dinleyin, Hasan emmi öldü, dükkan benim oldu. Mahalleli haber salın, borcu olan getirsin. Borcunu vermeyenin donunu icra ile alırım. Alırız. Tanrıcadan mahallenin çekiciyi var. Hacı şimdi kıçımıza kazığın budaklısını sokar. Ne hacısı be, hacca gitmeden kendini hacı dedirten ineğin biri bu. Aha. Rahmetli Hasan amcanın böyle akrabası olsun hayret. Allah büyüktür, hacıya bir bela sarkıtır yukarıdan. Hey! Dinleyin beni abiler! Bizim Saka şakire ne biçim miras kalmış ya! Apartmanlar, dükkanlar, bankada tonla para! Allah! Sallama alan zühtü! O kerize kalsa kalsa salatalık tarlası kalır! <laughs> Adem babamızdan mı kalmış? Herhalde bu. Ona ancak Adem babanın incir yaprağı kalır! <gülüyor> <gülüyor> Siz gür, gür geçerken Sakar Şakir mirası kapmak için İstanbul'a gidiyor, ne haber? Arap, yap bir çay bana! Arkadaşlar, Sakar Şakir geliyor! Bardaklar bile milyoner olduğumu anladı, kendilerini yere atıyorlar. <laughs> Ulan sakar! Gider ayak yine beni ziyana soktun! Ne kıymeti var canım, öderiz! Bok ödersin! Hem de yirmi mislinle öderim! İstersen bu kahveyle... ...Seni de satın alabilirim, değil mi kardeş? Üstelik de seni kovarım, eşyol eşeğe bak, hah! Tabi yapar Cafer Usta! Sakarda şimdi su bir gibi para var! Değil mi lan, Sakar Şakir? Elbette! Amcamdan kalan miras 15 milyon kadar tutuyormuş. Şimdi İstanbul'a almaya gidiyorum. Hepinize elveda. Hoşça kalın. Aa, Allah, Allah, Allah. Ulan sakar. Yettin artık. Telaşlanma Arap, telaşlanma. Bunun da hesabını İstanbul'a gönder. Tamam mı canım? Hadi eyvallah. Ah canım benim. İpolit. Oh be! Kurtulduk bu hıyardan! Hepinize birer çay benden! Şimdi İstanbul hapı yuttu! <laughs> yutar mı yutar? Haydi dokuz arabası kalkıyor! İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim! Kalkıyor! Tamam mı Mustafa? Tamam abi gidelim! <laughs> Dursana lan Mustafa, gelen var! Ben unuttun lan, eşşol eşek! Hay Allah, ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor! Şimdi apı yuttuk işte, Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin! Hadi Sakar, koş! Çabuk ol! Tutun lan bavulu! Tut, tut. Ver, ver bavulu! Dikkatli olsana oğlum! Ya koş! Atla içeri! Hadi nasıl atlayayım oğlum? Ya at ayağını, at şu ayağını içeri! Hangi ayağımı atayım? Ya Düşeceğim ayağı. ama! Düşmezsin! Atla dedik sana be! Ver şu elini! Çeksene oğlum! Ç dur, dur. Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun? Bin ulan şu arabaya sakar, delirtme beni! Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun? Bak ne kadar kolay oluyor, gördün mü oğlum? Merhaba Yusuf abi, nasılsın bakalım? Bana bak Sakar, git yerine otur. Bir daha da ayağa kalkma ki, İstanbul arabayı dağıtmadan götürebilelim. Bu otobüsü de alacağım, bu şoförü de kovacağım. <laughs> merhaba kardeş, merhaba. Merhaba canım. Kalk ulan şapkamın üstünden. Senin mi? Ben de İstanbul'a amcamın mirasını almaya gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar... içiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs> Senin canın sıkılıyor be! Paran mı yok? Şişt bana bak! Paran yoksa İstanbul'da istediğin kadar verebilirim. Al hıyar! Hıyar ister misin? Çek ulan şu hıyarı burnumdan! İsteme, sen isteme! Ooh. İndir ulan o bakracı! Merak etme, şimdi çıkarırım! Sıkışmış da! <laughs> Tüh be, hediyelik yoğurt gitti! Ulan şimdi seni yedim herkele! Gelme lan, bak! Kötü olabilir ha! Geberttim seni! Bırak, Versene olan baklacımı! bıraksana olan. Ver diyorum bak. A Nerede o sakar yiyeceğim? Senden önce ben yiyeceğim. Nerede o iç? Nerede? Korktu abi, arka kapıdan kirişi kırdı. Oh be, kurtulduk sakardan Hadi abi, gidiyoruz! Ulan, bir miras alacağız, rahat bırakmıyorlar. Siz de oğlamda. Hasan amcanın yeğeni Şakir gelirse başımıza dert Sen meraklanma, onun bir çaresine bakacağız. Bu malları kimseye kaptırmam! Sen benim gözüme baksana! <laughs> Kafamı buğa takma! Ben kiraları toplamaya geldim, hey. ay başını sektirmeyelim. Hey. Sen de şu yumurtaları yerine koy! Kafam oldukça kıyak! Bir baktım, bizim Mustafa Jilet köşeyi dönmüş, geliyor. Daldım aralarına... ...Bir ona, bir ötekine... ...Bir ona, bir ötekine! İki de kafa, tamam bu iş! <laughs> Sabri baba! Ha? Seninki kiraya asılmaya geliyor. Hazırladın mı? hazırlamasın. Hacı bu. Vermezse adamın dübüründen kıl bile yolar. Ne inektir o? Şu gelişe bak be. Ayın biri oldu Sabri Bey. Kilayı bir Tabi bu ay 250 fazla vereceğim. Nasıl olur efendi bey? Rahmetli Hasan efendiyle öyle anlaşmıştık. Veremem. Veremezsen çık git. Aksi halde eşyalarınla beraber kendini sokakta bulun. Allah cezanı versin evi. Verecek Sabri Bey. Hem de tepeden inme verecek anladım. Ay akşamdan ışıktır yaylalar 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 yaylalar. Limonlar sulu sulu limonlar yatak limonları bunlar. Malları buradan kaldır Şükrü. Niye? Benim apartmanın önüne tezgah kurmuşsun da önden. Ya kaldır ya da yüz lira yer parası ver. İyi ama burası sokak! Sokak mokak annemem, benim binanın önü kaparıyor. hadi yallah, hadi! Pekala, kaldırıyoruz, kaldırıyoruz! Ah ulan ah! Yakındır başına gelecek bela! Dünyanın en harika televizyonunu yapmak üzereyim! Kapağı çek, gir! Kapama! Kapama! Bir sarsıntı, bir seyirlik çalışmamı mahveder! <laughs> Sütçü misin? Yeni ev sahibinim evlat! Kirayı almaya geldim! Ee, Hasan efendi ne oldu? Sizleri ömür! Olabilir, demek pili bitti! Kira orada, çekmecenin üstünde! Gelecek aydan sonra 500 kağıt fazla vereceğim. Şu vereceği de bir bağlasam. Bık, bok alırsın bir daha zammı! Berbat etti bütün çalışmamı! <laughs> hmm. Ne var? Kira, üç aylık birikmiş! Malum ki rahmetli Hasan efendi ölünce iş bana düştü! Üç aylık borcunuz var! O üç aylık kira, Hasan Efendi ile öldü, tamam mı canım? Bu ayinkine gelince benimki burada yok, gelince veririz. Ya gelmezse, bakkala da iki bin lira veresiye borcunuz birikti. Fuat gelince verir dedi ki hayatım! Seni yani Fuat ters adam, beni o bulaştırma Sevda hanım! Olur canım, ben ondan alır sana veririm, tamam mı? Güle güle! <gülüyor> ama... <gülüyor> evet yolcular, on dakika ihtiyaç molası! <laughs>